Evet sevgili dostlarımız, değerli arkadaşlarımız, farkındaysanız epeyden beri sizlere video yapamadım. Kusura bakmayın bu noktada. Ee, yaşımız hakikaten biraz ciddi şekilde ilerliyor. Ee, yapmak gerçekten biraz zor geliyor bu yaştan sonra. Yani gizleme gerek yok bunu. Ama benim yapmış olduğum tatlılarım bir evin bütün ihtiyacını karşılayacağını tahmin ediyorum. Çünkü bu sektörde hakikaten hemen hemen sonsuz derecede çeşitler var ama temel ihtiyaçları e, bir evin ihtiyacı karşılayabilir. Sonra ben de bunu neden aklıma geldi bu videoyu çekmek? E, yorumlarda bazı arkadaşlar soruyor. Hatta bir tanesi dedi ki ya abi hiç olmazsa bir yumurta pişir de yumurta videosu yap dediler. Hiç olmazsa senin hayatta mısın, sağ mısın diye bilelim dediler. Ben de ondan sonra misafirler ki ara sıra bize de geliyor misafirler. Onlara tatlı ikram ediyor. Sonradan geldi yani. Ne yalan söyleyeyim, bunu da damat hatırlattı. Böyle böyle yap baba dedi. Ben de uygun buldum. Bugün hem misafirlerim var hem bir şambali yaptım. Bu şambalimi sizlere sunum olarak göstermek istiyorum.